Ünlü oyuncu Berk Atan, geçirdiği trafik kazasının ardından sağlık durumuna dair yeni bir açıklama yaptı. Gönül Dağı dizisinin çekimleri sırasında Eskişehir Sivrihisar'da geçirdiği kazada yaralanan Atan, şarampole devrilen araçtan yaralı olarak çıkarılıp hastaneye kaldırılmıştı. İlk müdahalenin ardından Eskişehir Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alınan oyuncunun göğüs bölgesinde kaburga kırıkları olduğu belirtildi. Hastane yetkililerinden edinilen bilgilere göre Atan'ın sağ kaburgasında 6 kırık bulunuyor ve kıkırdaklarda da parçalanma mevcut. Kırık parçalarının akciğere zarar vermesi üzerine oluşan kanama nedeniyle ciğerinde sönme yaşandığı, bu nedenle de müdahale edilerek dren takıldığı öğrenildi. Durumunun stabil olduğu ancak sürecin zorlu geçtiği aktarıldı. Berk Atan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda en az bir hafta daha hastanede kalması gerektiğini, dualarını ve iyi dileklerini ileten herkese minnettar olduğunu belirtti. Özellikle Eskişehir Valisi, İl Sağlık Müdürü ve hastanedeki tüm sağlık çalışanlarına destekleri için teşekkür etti. Dizinin yapımcısı Ferhat Eşşiz de yaptığı paylaşımda oyuncunun sağlık durumunun iyiye gittiğini ve hastanedeki tedavisinin sürdüğünü ifade etti. Kazayla ilgili resmi incelemeler devam ediyor. İzmir'de doğan Berk Atan, Best Model of Turkey birinciliğiyle adını duyurduktan sonra oyunculuğa yöneldi. Beykent Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi alan Atan, kısa sürede televizyon dünyasında dikkat çeken projelerde yer aldı. Başrolleriyle ekranların tanınan yüzlerinden biri haline geldi. Aynı zamanda sunucu Ebru Destan'ın yeğeni. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.